Merhabalar. Bugün Araf'ın 13. kantosuna başlayacağız. İyiler ve Kötüler ismini taşıyor. Geçen bölümde kibir günahından dolayı ceza çekenleri görmüştük. Burada kıskançlık suçunu göreceğiz. Kıskançlık dolayısıyla Araf'ta arınmakta olanları görüyoruz. Önce bazı iyi örnekler verilecek. Hep güzellikler örnek veriliyor ilk başta. O güzelliklerden sonra yapılan hatalar, günahlar görünüyor. İkisi arasında mukayese etmemiz isteniyor. Merdiveni tırmandık ve ikinci terasa vardık. Burada artık resim, heykel, çeşit çeşit renkler yoktu. Yol çıplaktı, sadece kayanın rengi hakimdi. Nereye gideceğimiz belli değildi. Şair burada durup da birinin gelip bize yol göstermesini beklersek gecikeceğiz dedi ve gözlerini güneşe çevirdi. Bize doğru yolu göster güzel ışık. Çünkü burada bir rehbere ihtiyacımız var. Daha üst bir kuvvetten başka bir emir gelmezse senin ışığın yol gösterir bize, sen dünyayı ısıtır ve aydınlatırsın dedi. Bu biraz pagan dönemine de bir gönderme var. Güneşi tapanlara falan, güneşin yol göstericiliğine. Ama yine de diyor ki yani başka bir emir gelmezse sen bize yol gösterirsin diyor. Çok istekli olarak yol aldığımız için çabuk gelmiştik buraya. Göremediğimiz ama varlıklarını hissettiğimiz ruhlar etrafta uçuşup bizi ilahi aşka davet ediyorlardı. İlk ses "Vinum non habent", şarapları yok dedi. Burada bazı şeyleri Latince olarak veriyor. O şekilde onun İncil'den olduğunu veya eski Latince metinlerden olduğunu anlıyoruz. Burada Meryem Ana Hazreti İsa'ya etraftaki insanlarla birlikte yemek yerlerken şarapları yok diyor misafirlerin. Yani onları kendisini değil, misafirleri düşünerek o da suyu şaraba çeviriyor. Bu suyu şaraba çevirme simgesel bir anlatım esasında. Musevilikten Hristiyanlığa geçiş Hazreti İsa ile birlikte onu simgeliyor. Arkada ses yankılandı. Bu grup ruh geçince bir başkası "I sono Oreste, ben Orestes" dedi.
Bu da Cicero'nun dostluğu anlattığı bir eserinden. Birisi idama mahkum olunca onun arkadaşı o ölmesin diye ben Orestes'im diyor. Hakiki Orestes olan da o da ben Orestes'im diyor. Yani hangisinin gerçek aranan kişi olduğunu bilemedikleri için o şekilde kurtuluyor. Bu arkadaşın gösterdiği dostluk ve fedakarlığı anlatıyor. Bu sesler nedir diye sordum Virgil'e. Üçüncü bir ses daha duyuldu. Amate qui male aviste. Düşmanını sev. Hazreti İsa'nın düşmanınızı da sevin demesini anlatıyor bir İncil'den. Virgil burada kıskançlık cezalandırılıyor. Ruhlar bu günahtan arınırken onları aşka, sevgiye davet eden ruhlar gelmiş. Sevgi mesajlarıyla yüreklendiriyor. Buradan sonra kıskançlık seslerini duyacaksın. O sesler değişiktir. Af kapısına gelene kadar duyulacaktır. Şimdi gözlerini dört aç. Bu sisin arasında taş terasın üzerine oturmuş ruhlar göreceksin dedi. Orası biraz kıskançlık yeri olduğu için sisli, tam önünü rahat göremiyorlar. Açtım gözümü, iyice baktım. Evet, önümüzde ruhlar vardı. Üzerlerinde toprak rengi pelerinler. Biraz ilerleyince seslerini duyduk. Meryem Ana bize dua et. Diğerleri Michael, Peter, bütün azizler diye yakarıyor, şefaat diliyorlardı. Meleklerden, azizlerden şefaat bekliyorlar. Acınacak haldelerdi. Dünyada bu ruhların halini görüp de merhamet etmeyecek bir insan olamazdı. Gözlerimden yaşlar aktı. Bunların üzerindeki giysiler keçedendi. Çıplak tenlerini giymişlerdi. Tenlerini acıtıyor, derilerini yüzüyordu. Birbirlerinden destek alarak bir bütün halinde kayaya yaslanmışlardı. Şimdi burada bazı manastırlarda bu rahipler üstlerine bir keçeden bir kıyafet giyiyor. Normal kıyafetini çıkartıyor. O da onu sürekli rahatsız ediyor, acıtıyor cildini. Bu bir şekilde tevazuyu öğrenmek, kendilerine göre yaptıkları günahlardan arınmak, bir çeşit kendine çile çektirmek oluyor. Bunlar da o şekilde. Ama dünyada birbirlerine hep haset ederken şimdi artık yan yana beraber birbirinden kuvvet alarak dayanışma içinde o zor dönemi geçirmeye çalışıyorlar.
Gözleri kapalı sesin geldiği yönü bulmak için yüzlerini o yöne doğru çeviren, kutsal günlerde dilenmeye gelen kör dilenciler gibiydiler. Yalnız kelimelerle değil, halleriyle de aman dilemekteydiler. Körler nasıl güneşi göremezse bu ruhlar da cennetin ışığını göremiyordu. Yeni yakalanan şahinler gibi göz kapakları iğne iplikle dikilmişti. Çok acı bir durumdalar. Onlar beni göremezken benim onları görerek konuşmam çok ayıp olacaktı. Bana öyle geldi. Ne yapacağımı sormak için rehberime döndüm. Anladı hemen halimi. Ben daha bir şey söylemeden konuş ama kısa kes. Hemen sadede gel dedi. Kendisi uçurum kenarındaydı. Korkuluk da yoktu. Ruhlar öbür tarafta kayanın dibinde gözleri kapalı olmasına rağmen yanaklarından yaşlar süzülerek bekleşmekteydiler. Onlara hitaben, merak etmeyin siz de ışığa kavuşacaksınız. Bütün kötülüklerden arınacaksınız. Gönlünüzün ırmağı temiz akacak ve unuttuğunuzu hatırlayacaksınız. Yani dünyada yapmanız gerekip de yapmadığınız şeyleri hatırlayacaksınız. Bana söyleyin, aranızda İtalyan var mı? Varsa belki ona yardım edebilirim. Onlar da cevap veriyor. Burada hep kardeşim diyerek birbirlerine konuşuyorlar. Kardeşim, biz burada hep aynı kutsal şehrin vatandaşlarıyız. Sen dünyadayken demek istiyorsun. Oradaki yolculuğunda İtalyan olan vardı, evet. Ses daha ileriden bir yerden geliyordu. O yöne doğru hareket ettim. Çenesini ileri doğru uzatmış birini gördüm. Hani bir kör göremez ama şeyi anlamak için böyle başını uzatarak başka duyularıyla etrafını algılamaya çalışır. Onu vermiş burada. İtalyan olmak veya başka bir milletten olmak önemli değil. Orada artık herkes aynı şehrin vatandaşı oluyor diyor. Benimle konuşan ruh bana adını ve memleketini söyle diyor Dante'ye. Ben Siena'lıyım. Buradakilerle beraber ağlamaktayım. Dünyada yaşadığım eğri hayatı burada düzeltmekteyim. Beni Yaradan'a dua etmekteyim. İsmim Sapia idi. Ama Sapient yani bilge değildim. Yani ismi bilen manasına geliyor ama ben bilge biri değildim. Yanlış hareket ettim diyor. Kendi iyiliğimden çok başkalarının kötülüğüne sevinirdim. Olgunluk çağımda iyice yoldan çıktım.
Yurttaşlarım Kolle yakınında düşmanla karşılaştıklarında ben kendi tarafımın savaşta kaybetmesi için dua edenlerden. Allah'ın dediği oldu. Hakikaten Siena savaşta kaybetti. Onlar savaştan yenilmiş, bitmiş, tükenmiş acılar içinde geri dönerken ben tarifsiz bir sevinç içindeydim. Utanmazcasına başımı göğe kaldırdım. Artık senden de korkmuyorum dedim Tanrı'ya. Ölmeden önce imana geldim, tövbe ettim. Bana bir tek Pierre Petina dua eder şimdilerde. Çok merhametlidir. Onun duası da olmasa kurtulamazdım cehennemden. Ama sen kimsin? Neden bizim halimizi soruyorsun? Senin gözlerin açık ve anladığım kadarıyla nefes alıyorsun diye sordu. Burada aile içi çekişmeler, kendi yeğeni savaşı kazanmasın, daha popüler olup Siena'nın başına geçmesin diye kendi yeğeninin aleyhine ve Siena'nın aleyhine dua ediyor ki kendi kocası oranın başı olsun diye, idarecisi olsun diye. Ondan dolayı burada haset etmekten dolayı kendi başkasının iyi olmasını istemeyenler bunlar. Yani basit bir kıskançlık, öbürü iyi olmasın diye dua ediyorlar. Benim gözlerim açık. Sanırım bir daha buraya geldiğimde yine açık olacak. Kapanırsa kısa bir süre kapanacak. Ben daha çok aşağıdaki cezadan korkuyorum. Kibir günahından. İlk terasın ağırlığını hissettim. Ruhum endişeli. Peki seni buraya kim getirdi madem döneceğini ümit ediyorsun diye Dante'ye soruyor. Dante diyor ki ben diyor buradaki günahtan korkmuyorum. Yani kimseyi kıskanmıyorum, haset etmiyorum. Öbür dünyada da böyle bir kıskançlık yüzünden cezalandırılacağımı zannetmiyorum. Ama kibir bölümünde oranın ağırlığını hissettim. Yani ben de gururlu bir kişiyim. En büyük şair olduğunu falan düşünüyor. Öyle olsa da acaba gururdan dolayı bana bir ceza yazılır mı diye, bir günaha girer miyim diye endişeli. Eğer böyle bir bekleme durumum olursa Araf'ta kibir bölümünde belki beklerim. Hani Allah korusun demek istiyor. Ama kıskançlıkla işim olmaz demek istiyor. O da oraya kim seni buraya getirdi diye soruyor Dante'ye. O da Virgil'e anlatıyor. Yanımda sessizce bekleyen. Ben yaşıyorum halen. İstersen dünyaya döndüğümde senin için bir şey yapabilirim dedim Sapia'ya. Bu bir hanım, yani birisinin halası oluyor. Bu çok garip. Ama anlaşılıyor ki Allah'ın sevgili kulusun sen. Bana dua et.
En çok arzu ettiğin şey aşkına sana yalvarırım. Eğer Toskana'ya dönecek olursan hısım akrabaya benim için iyi şeyler söyle. Adımı temize çıkart. Onlara Talamone'ye ümit bağlamış olanlar arasında bulabilirsin. Diana'yı bulmak için harcadıkları paradan fazlasına mal olacak. Ama en çok amiraller kaybedecek. Burada işte gene Siena hakkında bir takım sonraki olacak olayları haber veriyor bu ruh. Burada niye görmüyorlar, niye gözleri kapalı diyebiliriz. İtalyanca'da vidare görmek, invidere gibi bir kelime, görmemek. Aynı zamanda bu İngilizce'deki envy, kıskançlık, Fransızca'daki envy, işte kıskançlık, haset etme kelimeleri buradan görüyor. Yani kıskançlıktan gözü görmez oluyor. İyi bir görüşü olmuyor. İşte bizim nazar dediğimiz, kötü gözle bakma dediğimiz hadise. Bu kötü gözle bakmadan dolayı, iyi niyetli olmayan bir şey, düşüncelerden dolayı onlara yani görmemekle eş tutulmuş. Dünyada görmesi gerekeni değil, kötü gözle gördüklerini görüyorlar bunlar. O yüzden orada geçici bir süre için gözleri kapatılmış, dikilmiş bir müddet orada daha evvel gördüğü güzellikler zaten kıskançlık bölümünde yok, o sanat eserleri, heykeller falan. Şimdi bir karanlık, sisli ve de kendileri de gözleri görmeyen vaziyette oradan tırmanacaklar. Görmenin ve iyi niyetle bakmanın bir iyiliğini, güzelliğini anlayacaklar. Ümit ediyoruz. Akılları başlarına gelecek. O zaman gözleri açılacak. Arınma işlemi tamamlanmış olacak. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.